Selamun aleyküm. Mescidi Aksa Derneği'nin Kadir Gecesi iftar programı için toplandık. Burada da değerli hayırseverlerimizin iftar yemeklerinin hazırlıklarını yapıyoruz. Allah kabul etsin, Allah razı olsun. Rabbim iki canlı da bu iyiliklerinizi karşınıza çıkarsın inşallah. Selamun aleyküm. Mescidi Aksa Derneği olarak Afrika, Gana'dayız. Bugün burada Kadir Gecesi iftar programı için buluştuk. Buraları unutmayan tüm hayırseverlerimizden Rabbim razı olsun. Rabbim kabul etsin inşallah. Afrika Gana'dan selam ve dua ile. Selamun aleyküm. Sofralarımızı kurduk. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Binlerce kardeşimize, yüzlerce yetimimize ulaştık yine. <laughs> بسم الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنك أنت السميع العليم. يا مولانا. إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك في هذه الليلة المباركة. ليلة القدر. ليلة القدر الذي أنزل فيه القرآن.

Allah'a rabbik rabbil